Oh, daha öbür kapısı kasabadan buraya kadar geldim yani. Sonra çöpümü attım. Bir çöp için bu kadar fazla uğraşılır mı ya? Bana ihtiyacın var mı Spider-Man? Yok. Ben bunu tek başıma alt edebilirim. O kadar emin olma. Ben seninle ne yaptım bir düşünelim. Hmm. Green Lantern'le savaştık. Marvel versus. D C'de yoktuk ama. Evet, bu yüzden seni almıyorum. Sen bilirsin. Ama ben sana gününü gösteririm. Onu hemen öldüreceğim. Yakalandım. Bu çok kötü bir şey. Ben sana dedim. Arkadaşlarınla böyle şeyleri paylaş. Şimdi o bizim üstümüze mermi atarsa sen görürsün ama. Üf üf. Böyle olmaz. Hep iki kişi bana gelir ve beni öldürürler. Şu bana olur. Evet bit. Ee, beni neden çağırdınız? Öldürmüşsünüz zaten. Biz de postamızı alalım. Oley oley. Üçüncü olmuşum. Tabii üçüncü olarak bahsederken bizim aramızda üçüncü. En sonuncu mu? Evet öyle. Oley, ikinci olmuş.
Ben mektubumu okuyamayacağım. Bu bana haksızlık olur.
Mektubunu oku da sonra sonra öldüreceğiz. Evet.
Dördüncü olmuşum.
Öldürün şunu. Ben öldürürüm. Sen Iron Man mısın? Evet. Spider-Man öldürsün. Hayır. Ben burada hiçbir şey yapmadım. O yüzden onu öldüreceğim. Öldü.